Arkadaşlar merhaba, bugün sizlerle dünyanın en iyi kraliyet devi oyuncusu Furkan abinin destesini kopyalayıp onunla oynayacağız. Ee, ye- yeni gördüm, destesini değiştirmiş. Çok da sağlam bir deste gibi gözüküyor. İşte bu gördüğünüz gibi. Ama e, asıl olay evrimli çarpma olmalı ama bende evrimli çarpma veya çift evrim olmadığı için bir de kraliyet deviyle idare edeceğiz. Şöyle bol şans diyelim. Ne oldu hemen? Avcı atalım. Tam ne oynuyor? <laughs> Bunlardan çok fazla var. Bundan yok ama. <laughs> Hemen kurtulalım. Özelliği de saçma bastı. Kraliyet deviyle tanklasak. Yapma be. Balıkçıyı tanklasaydık. Bir tane vurdu. Ne oldu ya? Mega şövalye gözükmedi. Aslında daha iyi bir taktik yapabilirdik ama Mega Şövalye'yi tam göremedim ya. Ya birinciyi de vursaydık. Ya Mega Şövalye birinci fişekçi. Tamam, hayalet atalım şöyle. Şöyle elektro ana kuleyi açsa. Sonra iskeletler fişekçiyi öldürse. Çok iyi. İskelet ordusu gel gelir ya. Gelmedi. Ne var yani, iskelet ordusunu tam ortasına atsan durduruyor. Alan vurmasına bakma. Evrimli çarpmanın şöyle bir etkisi olabilir. Kraliyet devinin direkt üstüne veya mesela balıkçısı varsa şuradan atar, balıkçıyı bloke eder. Veya kraliyet devinin tam böyle alanının üstüne atar. Ee, gelecek bait kartları falan temizler. Köprüden basıyorsun tüm iksirini. Sakin ol. Ama bak. Avcıya da vurdu. Avcı işte bu. Tamam, sen öl artık. Fazla yaşadın. Tamam, şimdi ev, evrimli kraliyet devini attım. Ee, tamam evrimli o. Tamam, o kule gitti. Şimdi savunma zamanı.
Gerçi gelir mi? Buraya kadar gelmez. Bence tamam, şöyle balıkçı iskeletler. Desteği de çok beğendim. Bir de hızlı ya. E, evrimli çarpma büyük büyü yerine kullanılabiliyor. Onun yerine koymuşlar herhalde. Şöyle sonraki rakibi bulalım hemen. Okuyamıyorum ismini. Şöyle. Aa, ana kulemizi atacağız. İzleyin. Yok. Canı yoktu ya. Bir daha atmaz ki arkaya madenci. Tam özelliğine basacak, o yüzden avcı atalım. <laughs> Korudu. Bak bundan sonra özellik basarsan baya saçma olur. Attı yine ya. Gerçi goblinleri tanklamak için de olabilir de. Goblinler fazla vurdu. Şimdi kartlar toplandı. Tamam, kulesini de çıkardı. Hayalet de yıkmadı kuleyi. Tamam. Hayaletin gitmediği kuleye kraliyet devi de gitmez diyecektim de gitti hemen. Ne oluyor? Maçı mı saldı? İnternete falan mı gitti? Hiç anlamadım ama tam çıkmış demek ki. Ben üç taç çekip geliyorum. Tamam. Üçledim adamı, geldim. Pay to win'ci bir arkadaş geldi. Şöyle. Ben maça başlarken iskeletleri böleceğimi de buradan bölüyorum çünkü diğer hesapta köprüden prenses yapınca <laughs> kötü oluyor. Tamam, tersten avcı atalım. Sonra balıkçıyla ana kuleyi açtıralım. Sen ne oynuyorsun? Atıcıyla fişekçi bir arada olmaz. O. Avcı paketi temizledi. Tamam, ortaya çeksem yeter. Şimdi daha başka bir antisini görmedim. Mini Pekka'sı da elinde yokken arkadan çıkalım. Bir de iksir karındayız. Bunda balıkçı var mı? Emin değilim ama gerçi fişekçisi var. Tam meta olmayabilir. Tamam, kraliyet devine baksın mızraklılar. Sonra avcıya attım. Avcı hasar yemesin. Ha, küçük prensin de var.
Tamam. Hasar aldık galiba da. Neyse. Bir tane daha vur. Tamam, ne atar? Tamam, tankladık hayaleti. Ne yapıyorsun? Ya bak, fişekçiye bak. Neyse, bu arada bayağı iksir karındayız. Şimdi soldan. Gerçi sağa daha çok hasar verdik ama. Bilmiyorum. Bekleyelim şimdi. Deste dönsün şöyle. Bak, balıkçı nereye? Kule görseydi bari. Tamam, şimdi mini pekkası yok. Atıcı da kraliyet devine baktı. Şöyle bir çarpma. Geldiğinde tomruk da atarız. Bir. <laughs> Tamam, bir tane vurdu. Ne atar onlara? Atıcı atar. Tamam. Bizim tersten oynamamız gerekiyor da. Ya şu an oynayabiliriz. Evet, mini Pekka'yı da çıkardı. Şöyle hemen attım. Bir tane daha vur. İyi oyundu. Adam niye soldan mini Pekka bastı sonda hiç anlamadım ama <laughs> maçı verdi o hamleyle. Neyse. Bol şans diyelim. Şöyle küçük küçük başlayalım. Acaba ne? Yani iki küçük büyülü hiç denememiştim kraliyet devini ama sen ne yapıyorsun? Buraydı be avcı. Of, helal avcı. Şöyle çıkanlara çarpma atacağım. Tamam, son partiye de iskelet göndeririz.
Bir tane mi çıkacak? Tamam. Tam çıkacakken süreleri bitti. Oo. Güzel saydı elimi. Hani havaya karşı tamam birazcık zayıf ama taza geldiğinde de deste çok hızlı olduğu için hemen e, deste, desteği çevirebilirsiniz. iki nokta sekiz ortalaması var yani. Gayet de çevrilir. Avcı döndürülebilir yani. E sen ne yapıyorsun ya? Avcıyı yamuk attık biraz. Bak balıkçıya bak. Tamam şimdi yedi iksir attı o. Sağdan soldan cevap vermeli. Tamam beş iksir daha attı. Kraliyet devi avcı. Ah be. Ben bunu hiç tutturamıyorum. Daha doğrusu iksirim olmuyor ama işte bu bu arada. Tamam oradan daha fazla hasar almayalım. Tamam avcıya atalım. Mesela şimdi bu arada avcı tekleyecek orayı. Teklemedi çünkü uzak. Hayret götürdü biraz. Tamam. Şimdi bunun kuleyi alırız. Dur yanlış emoji. Tamam. Maçlar da hızlı bitti. E, dördüncü maçtaydık herhalde. Gerçi bitmedi daha bu. Tomruk arttı. Çarpma falan alıyor. Sallayalım artık. Tamam. Ucuzdan ucuzdan döndürelim desteği. Tomruk gidene kadar ben bir çarpma daha döndürürüm. Neyse. Son bir maça daha geçelim çünkü video kısa olacak. Rakip bulursa. Tamam. Yalnız internet işareti tamam gitti şükür. Şöyle bir balıkçı atalım. Oo. Sakin ol. Gerçi daha önce atsaydık ya. Tamam havandan vuruş almadık yine de.
Ben onu ana kuleye çekerim de. Bak. Şöyle özellik basacak. Attığımız zamana bak. Kötü başladık. Sonunda bir tane daha vurdu prenses. Zor olacak ama deneyelim. Elektro ruh yetiş. Balıkçı nereye? Yani neye bravo. Balıkçıyla da çekemeyeceksek. Gerçi az daha gidiyordu. Onun kafaya mega mı gömeceksin? Ne yapacaksın? Tamam. Yani o balıkçıya dört iksir attı. Küçük falan kart ama sonuçta dört iksir. Kuleye mi baktı? Tamam. Şimdi onu cezalandıracağız. Yani köprüden on bir iksir basıyor her seferinde. Ama kraliyet devinin canı yok. Bir tane daha. Eyvallah. Tam özelliği çıktı onun artık. Hayaletle durdururuz. Şöyle bir tomruk. Tamam, havan bekliyorum. Yanlış attı. Yanlış mı attı? Atmamış. Sonuçta diğer tarafın canı daha fazla. Kraliyet devi sağa geçmeden vurur mu? Vurmadı. Hadi be kraliyet devi. Vay be. Bir saniye, kulemi almamıştı, doğru. Çok güzel maçtı. Sonda bir ümidi yitirmiştim ama. Kule birliği sandığı gelmiş. Yine prenses. Maçlar şöyleydi. Sondaki efsaneydi. <laughs> İzlediğiniz için teşekkürler. Gerçi beş maç yapmıştık. Evet. Maçlar böyleydi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.